Kosova'da Türkçe eğitim ne durumda, sorunlar nelerdir ve yapılması gereken hususlar hangileridir doğrultusunda Kosova Türk Öğretmenler Derneği 1994 yılında kurulmuş ve Kosova'da var olan Türk sivil toplum kuruluşlarından en büyük yükü üstlenmiş derneklerden biri olduğunu düşünüyorum. Kuruluş amaçlarının başında Kosova'nın değişik kentlerinde çalışan Türk öğretmenlerini bir araya getirmek ve Türkçe eğitimde sorunları çözmek.
Size Türkiye'den kucak dolusu selam, yürekler dolusu sevgi getirdik. Size Türkiye'den yüzyıllar boyu birikmiş özlem getirdik. Ama gelirken mutlaka Kosova'ya, bundan yaklaşık 20 yıl öncesinde içimizi kan ağlatan, burada kardeş kavgalarının sahnelendiği Kosova'ya yeni şeyler, güzel şeyler ve elimizden ne gelirse onları getirmeye çalıştık. Gaziantep Üniversitesi olarak biz burada birkaç projeyle geldik. Bunlardan bir tanesi bugünkü açılışını yaptığımız eğitim projesi. Kosova'da özellikle halkların kardeşliği tesis için ve özellikle de soydaşlarımızın Türkçe konusundaki yetersizliklerini ortadan kaldırmak için özellikle öğretmenlerimizin hizmet içi eğitimi konusunda devasa bir projeyle geldik. Bu projeyi gösteriş olsun diye yapmıyoruz. Bu proje buradaki öğretmenlerimizin en iyi şekilde kendilerini geliştirmeleri için Türkiye'de çeşitli üniversitelerden birçok hocamızın katılımıyla ve TİKA ve diğer biraz sonra teşekkür edeceğim ortaklarımızla birlikte gerçekleştirdiğimiz çok güzel bir proje. Bir ayağı burada, 3 gün burada yapacağız ama arkasından belirli bir grubu Gaziantep Üniversitesi'ne götüreceğiz. Orada kalacaklar ve yıl boyunca da biraz önce anlatıldığı üzere izleyeceğiz. Çok güzel bir proje olacak ve arkası da gelecek. Bunu yeni projelerle takip edecek. Bu projede rol alan tüm hocalarımıza teşekkür ediyorum. Projenin koordinatörlüğünü yapan üniversitemiz öğretim üyesi Doçent Doktor Erdal Bay başta olmak üzere tüm ekibine ve projeye katkı veren diğer üniversitedeki, diğer Türkiye'nin çok çeşitli üniversitelerindeki eğitim gönüllüsü hocalarımıza yürekten teşekkür ediyorum. TİKA'ya yürekten teşekkür ediyoruz. Bu konuda bizimle her türlü işbirliğine karşı açık oldu ve projenin gelişmesi konusunda, ortaya çıkması konusunda canhıraş bir çaba verdi.
Ve sevgili öğretmenlerim, soydaşlarımız, ben öncelikle Kosova'da Türkçemizi yaşatanlar başta olmak üzere tüm öğretmenlerimizin 7 Mart Kosova Öğretmenler Günü'nü içtenlikle kutluyorum.
Bugün burada kutsal öğretmenlik mesleğinin siz çok değerli temsilcileriyle birlikte olmaktan, Gaziantep Üniversitesi Rektörümüzle ve Türkiye'den gelen çok değerli öğretim görevlilerimizle birlikte olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Ve bu önemli hizmet içi eğitim organizasyonunu mümkün kılan, başta tabiatıyla Türk Öğretmenler Derneği, Kosova Türk Öğretmenler Derneğimize, Gaziantep Üniversitesi Rektörlüğümüze, TİKA'mıza teşekkürlerimi sunuyorum. Emeği geçen herkese de teşekkürlerimi sunuyorum. Bu güzel coğrafyanın Türk diline gönül ve emek vermiş bu seçkin ve emektar topluluğuna hitap etmekten, öğretmenlerimize hitap etmekten de mutluluk duyuyorum. Bugün asırları aşarak gelen ve bu diyarlarda hala tüm canlılığıyla varlığını sürdüren bir Türk dilinden ve kültüründen bahsedebiliyorsak, şüphesiz başta bu fedakar öğretmenlerimiz sayesindedir. Üstlendiğiniz efendim bu kutsal görev, medeniyet havzamızın ve kültür atlasımızın ayrılmaz bir parçası olan bu bölgenin kadim bir değerini muhafaza etmekte, bu sürecin bir bayrak yarışı şeklinde geleceğe taşınmasına olanak sağlamaktadır. Ülkelerimizin ve tüm dünyanın geleceği sevgili çocuklarımızın hızla değişen dünyaya ayak uydurabilecek bilgi ve donanımla okuyan, düşünen, öğrendiklerini ülkesi ve milleti yararına uygulayabilen bireyler olarak yetişmeleri geleceğimiz için hayati önemde. Şüphesiz ki bunu sağlayacak olanlar da gerekli bilgi ve donanıma sahip, kendini çağın gereklerine göre yetiştirmiş ve devamlı surette kendini geliştirmeye devam eden kıymetli öğretmenlerimiz sayesindedir. Ülkemiz de bu uğurda çalışan tüm öğretmenleri ve bütün bu gayretleri tüm kurum ve imkanlarıyla bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da desteklemeye devam edecektir. Bu organizasyon da bunun en somut örneklerinden birisidir. Tekrar efendim bu organizasyonu gerçekleştiren, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Eğitimde bir projenin yapılması, eğitimde yeni fikirlerin ortaya koyulması ve bu fikirlerin toplumumuzun açısından, Türkçe eğitiminin açısından ve Türkçenin geliştirilmesi açısından katkısı küçük olsa bile bu etkinliklerin değeri inanıyorum hepimiz için büyüktür. Bundan dolayı da emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Gaziantep Üniversitesi'ne, Sayın Rektöre, değerli hocalarına ve sizlere teşekkür ederken bu çalışmaların bundan böyle devam etmesi için İşbirlikte olacağımızı, destek olacağımızı ifade etmek istiyorum. Çünkü Türkçe ve Türk eğitimi bizim varlığımızdır, bizi biz yapan şeylerdir. Biz bunlarsız ne olabilirdik, ne ileride de bunlarsız olabiliriz. Onun için eğitim ve eğitim için yapılan her adımı, her çalışmayı desteklemişizdir. Bundan böyle de bakan olarak milletvekillerimizle beraber, belediyedeki temsilcilerimizle beraber, hep beraber bu konular üzerinde destek olacağızdır ve bu desteği de çeşitli alanlarda devam ettireceğizdir. Eğitimin kalitesi her toplum için önemlidir. Ama bizler gibi sayısal açıdan azınlık olduğumuzdan dolayı ve belli bazı diğer sıkıntılar olduğundan dolayı eğitimimizin kalitesinde hepimiz iyi bir şekilde, sıkı bir şekilde çalışmamız gerekmektedir. Çünkü aramızda kaliteyi, aramızda eğitimimizin değerini daha üst seviyeye her yıldan daha fazla, daha iyi bir şekilde getiremezsek o zaman ileride sıkıntılar yaşayabiliriz. Yetiştirmemiz gerekmektedir. Kadroları dediğim zaman hem öğretmen olarak ve aynı zamanda burada konuşulan dillerin bilinmesiyle beraber ve çocuklarımızın, öğrencilerimizin genç, o zaman geleceğimiz daha sıkıntılı olabilir. Bundan dolayı alınabileceğimiz yolumuz kaliteli eğitim ve güçlü eğitimdir. Bu yolda tekrar bizlere destek, eğitimimiz sürdürülebilirliğini kazanacaktır. Eğitimimiz daha kaliteli olacaktır ve eğitimimiz
Kosova Türk Öğretmenler Derneği'ne yapmış olduğunuz katkı ve desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Buyurunuz. Geçin Türkçe eğitimde Kosova Türk Öğretmenler Derneği'ne desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. İzinleriyle ve takiplerini rica ederim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Şimdi
Mehmet Yavuz Coşkun'a plaketlerini Kosova Türk Öğretmenler Derneği Başkanı Sayın Orhan Volkan'ın takdimini saygılarım ve alkışlarımla arz ediyorum.
Ama siz gönlümüzdesiniz. Size müstakilen zaten hediyelerim.